Muhammed Fatih ile parka geldik. Bu sefer yanımızda oyuncaklarımızı da getirdik. Hava biraz rüzgarlı. Yavaş Fatih. Burası mahallemizin eski okulu. Okulun yanında da lojmanı burası. Burası da okul. İkisinin arasında da park var. Al oğlum ineği. At o at. Hadi atına bin de biraz tur at bize göster hadi. Heh. Atını beğeniyor musun oğlum?
Evet abla.
O da at. Arabanı nereye park edeyim? Şöyle koyayım mı?
Evet.
Tamam.
Ben onları alacağım.
Birazdan da arabaya binersin.
Tamam.
Sanki biraz atın havası inmiş gibi onu şişiririz, tamam mı?
Tamam. Parası tamam mı?
Zaten patlamıştı ya bak, burasını tamir etmiştik kulağını. Kulağı yaralanmıştı. Kulağını tedavi ettik değil mi oğlum?
Evet. Ay,
Evet.
şimdi
Arabanın ismi ne?
Acaba.
Şimşek McQueen mi?
Ne?
Şimşek McQueen mi?
Evet.
Neymiş söyle bakayım.
Şimdi
Şimşek.
evet.
Hadi gel bakalım.
Şunlardan
Ne yapacaksın bunları?
kutu ağrının içine koyacağım.
Ha, koy. İneği mi götüreceksin? Otlardan toplayıp atına mı götürüyorsun?
Evet.
Tamam.
Otlar da yiyecek ya.
Ha, at ne yer?
Evet.
Ot mu yer?
Evet.
Ot bulamazsan eğer
O zaman ne vuruyor?
şeker de yer değil mi?
Evet.
At şeker yer.
Evet. Bunu yiyor. Şunu yiyor.
Hı.
Şunu
Tamam yeter yeter bence o kadar yeter.
Tamam.
Tamam şimdi kapattık bagajı. Bin üstüne. Atın yanına yanaştır.
Tamam.
Arabanın kasasını açalım.
Tamam.
Aferin aferin. Yanaştır atın yanına. Biraz küçük dışarıya binmeye uygun değilmiş Fatih. Sana daha büyük bir araba alırsak dışarıda binersin, tamam mı?
Tamam.
Heh, gel tamam, atın karnı acıkmıştır. Aç bagajı. Atın ağzını getir oraya.
Yemiyor.
Heh, yiyor mu?
Evet.
Yesin biraz, elleme. Çok bastırma öyle de boğulmasın.
Yemiyor.
O yer orada, bırak sen onu. Sen de bu ara hadi kaydırağa çık.
Yemiyor.
Topu ne yaptın? Hadi kaydırağa çık biraz.
Ha?
Ama ay burada.
Heh. Ama oradaymış, tamam.
Bak.
Hadi at bakalım topu.
Bak. Hadi.
Ha, topu da mı kaydıracaksın?
Evet.
Oo.
Hadi.
Tamam. Hangisinden kaydıracaksın? Maviden mi pembeden mi?
Sen bir de kal.
Tamam.
Ben de
Tamam hadi bakalım.
hadi. Sen bir de. Sen bir de.
Oo. Top geldi.
Hadi. Ana de.
Fatih de geldi. Hop düştü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kalk kalk kalk. Çok az çarptın, çok az çarptın. Gel tut elimden.
Ay.
Acıdı mı? Yok, hiçbir şey olmamış oğlum. Hadi al topu.
Şimdi evde kalacağım.
Hadi bakalım.
Evde kalacağım. Evde kalacağım.
Şubat ayının 9'unda böyle bir hava. Mevlamıza şükürler olsun. Rabbim hayırlı rahmetler versin. Son günleri o da. Kar yağışı geleceği söyleniyor. Evet babacığım hadi. Önce topu mu kaydırıyorsun, kendin mi kayıyorsun?
Hayır.
Topu mu gönderdin?
Evet.
Oo, çok güzel.
Çok güzel.
Sonra da sen geldin.
Şimdi ben de bu kalacağım.
Kaydır bakalım oğlum.
Şurada kalacağım. Bir de ondan kalacağım.
Hadi bakalım.
Önden kalacağım.
Sen hiç buradan çıkmayı denemedin Fatih. Bak buradan tırmanmayı denemedin hiç.
Deneyeceğim.
Tamam mı? Onu da deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hangisinden geliyorsun?
Şuna kalacağım.
Bundan mı?
Şundan.
Ondan mı? Tamam. Hadi.
Baba.
Evet.
Buradayım ben.
Neredesin bakayım?
Buradayım.
Tamam kaydır bakalım hadi.
Kaya.
Oo.
Kaydım kaydım.
Topumuz ta aşağı kaçtı.
Şimdi bir eve kaydım ben.
<laughs> Aferin sana.
Şimdi taneci bindireceğim.
Sallanacağım mı bindireceksin?
Evet.
Bindir de salla bakayım hadi.
Ay. Hadi.
Tamam çık önünden, sana çarpmasın.
Çok aşağılayacağım. Sen çok aşağılayacağım bu topu ya. Sonra.
Topu hızlı mı sallayayım?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Seni de sallayayım mı?
Evet.
Çık oradan, sana çarpmasın.
Senin beni.
O salıncak birazcık ıslak gibi duruyor. Buna bin gene, olur mu? Gel buna bin.
O sanıyor.
Aa bu da ıslakmış. Yine bu daha kuru. Gel bakayım buna. Şöyle otur, tut elimden.
Evet.
Tut kolumdan benim. Hop. Şöyle otur oğlum. Üste otur. Göstermiştim ya, üste otur.
Hı.
Heh, üste otur, ıslanmasın.
Hı.
Yavaş sallayayım değil mi oğlum?
Tamam.
Böyle yeter mi?
Evet.
Güzel ya.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet. Sen bakta kayacağım.
Ne yapacaksın? Dur sıkı tut. Bırakma sakın. Bırakma, düşersin.
Evet.
Ben topu sallayayım.
Annemi salla. Yani topu sana bir misal, tamam mı?
Tamam.
Topu sana sallamıyor. Tamam.
Biz sana ne alacağız internetten?
Bu kadar bak.
Büyük araba mı?
Evet.
Hangi renk?
Kırmızı.
Ha. Ne yapacaksın o arabayla?
Buraya işleyeceğim bu parkta.
Parkta gezdireceğim mi?
Orada kaydı kendisi.
Ha.
Evet. Nerede koyuyor? Ay, ince.
İneceğim mi?
Evet.
Durdurayım, bekle.
Ay.
Dur, oturmadan kalk bakalım.
Ay.
Kolundan yavaşça ıslanmış.
Ay.
Buraya gelir temizleriz bir gün bunları.
Ay, çabuk. Çabuk kaybettim.
Topu da... Hı.
Tamam.
At yere, biraz ıslanmış yere at da kurusun biraz. At yere. Şöyle vur topu biraz. Çimenlerde kurusun. Hadi at bakalım bana. Ayağınla.
Yok.
Vur vur, bir şey olmaz, giderken vur.
Bilmiyorum.
Aferin sana. Bir de ben vurayım. Bir de ben vurayım. Hoppa.
Ya ben. Hadi kay.
Atın karnı doymuş mu atın?
Olmamış ki.
Bak bakayım yemiş mi yemek yiyi?
Olmuş.
Aa.
Birazcık da.
Dur bakalım bir bakayım bir. Biraz daha büyük at mı yesin? Bakalım bir. Yemiş mi yememiş mi? Aa, hepsi duruyor. Ha, yemiş biraz. Az kalmış. Biraz da büyük at yesin.
Tamam.
Kaldıralım bunu buraya.
Tamam. Bir.
Heh, büyük at ye biraz sen de. Yedi. Tamam. Hadi sen bir de biraz büyük ata bin. Sallan sonra gidelim. Çok rüzgarlı hava. Olur mu? Hadi bin bakalım ata. Sana binmeyi öğretmiştim ya. Bin bakalım ata, binebilecek misin?
Tamam. Ne bileceğim.
Nasıl yapıyordun? Oraya ayağını basıyordun. Evet.
Niye?
Şuraya. Şuraya bas ayağını.
Bileyim.
Bir ayağını da buraya bas.
Ay. Çok güzel.
Bin bakalım.
Bu kırına.
O?
Kırına. Bu kırına.
Ha. Bu kırat mı?
Bu kırına.
Ha.
Kırına. Buraya kuşar.
Hmm.
Ama ben de ayağına kuşuyor da.
Hani bir korona şarkısı var ya, nasıldı o?
Kırına. Kırına. İlmay.
Eyvah eyvah mı diyor?
Evet.
Hmm.
Ama demek ki de Allah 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 yapıyor. Ay.
Kır biraz daha dinler o zaman.
Çık şu. Birazcık da seyretmemeli. Bunu bilmeliyim.
Hadi bin bakalım. Birazcık da ona bin de.
Ben o senin indirsenim.
Tut elimden. Ayağını at buraya. İşte böyle tamam.
Bir tane benim. Saati var. Kardeşler kartı değil mi?
Tamam. Heh.
Yok.
Hem yedir atı hem bindir. Hem gez hadi.
Sen
Hadi bin de zıplaya zıplaya gidelim eve.
kaldı.
Hadi.
Şuna kaldı.
Tamam kaydıracağım ben. Sen bin bakalım. Sen devam et.
Şuna kaldı tamam mı?
Tamam hadi.
Şunu bir de ona kaldı.
Tamam.
Ona beklemiş ona kaldı.
Tamam.
Hem de kaldı. Nerede?
Fatih.
He.
Bütün söyle bütün
İşte kaldı.
kardeşlerimizi söyle bütün kardeşlerimi
He. Kendimde anladım.
bu parka
Kayacağım.
<laughs> Hayır. Sen benim dediğimi tekrarla. Bütün kardeşlerimi
Kaldım.
<laughs> O bu otlar çok büyümüş Fatih.
He?
Buraya sen atını getir de ara ara. Burada karnını doyur, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım bir bay bay yap buraya. Görüşürüz de.
At burada çıkabilir.
Tamam. Görüşürüz de buraya. Bay bay yap bir tane.
Çıkıp buradan çıkabilir.
Fatih bir tane bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Bu da çıkabilir.